Arkadaşlar, li-po pillerle alakalı video serimizin ilkine hoş geldiniz. Bu pillerin voltajları, kapasiteleri, C değerleri, iç dirençleri, kullanım alanları ve diğer pillerle karşılaştırılmaları gibi birçok konuya değineceğiz. İlk videoda inceleyeceğimiz başlıklar bu şekildedir. Voltajdan başlayalım. Videodaki sayıları bir hücre üzerinden vereceğim. Bir hücreli li-po pillerin nominal voltajı üç nokta yedi volttur. Nominal voltaj tamamen dolu bir pili tamamen deşarj ettiğimizde elde ettiğimiz ortalama voltajdır. Aşağıdaki tabloda tamamen dolu sekiz yüz mAh bir pili yüz altmış miliamperle, yani kapasitesinin yüzde yirmisi ile deşarj ettiğimizde elde ettiğimiz ortalama voltajı görüyorsunuz. Bu voltaj pilin nominal voltajına eşittir. Li-po pillerin maksimum voltajı dört nokta iki volttur. Bazı modeller yüksek voltaj diye geçer. Bu modeller dışındaki piller aksi belirtilmedikçe dört nokta iki volttan daha fazla şarj edilmemelidir. Daha fazla şarj edilirse kapasite kaybı görüle-, görülebilir, pil arızalanabilir, şişebilir veya yanabilir. Pillerin minimum voltajı iki nokta yedi volttur. Bu modele ve üreticiye göre değişkenlik gösterebilir. Bazı pillerde minimum deşarj voltajı iki buçuk volt, üç volt olabilir. Şarj deşarj voltajı pilin kapasitesini çok etkiler. Ee, bunun kapasiteye etkisine cycle başlığında değineceğiz. Şimdi kapasiteye geçelim. Pillerin üzerinde bin mAh, iki bin mAh, beş bin mAh gibi kapasiteler yazar. Bu değerler nominal kapasitedir. Piller bu kapasiteyi ideal koşullar altında sağlayabilir. Aşırı sıcak ve soğuk kapasiteyi olumsuz etkiler. Deşarj akımı arttıkça kapasite azalır. Sony V T C altının datasheetinden deşarj akımının kapasite üzerindeki etkisini görebilirsiniz. Aynı durum li-po piller için de geçerlidir. Bu yüzden pilden her koşulda aynı kapasiteyi beklememiz doğru olmaz. Nominal kap-, kapasiteyi ölçmek için pil kapasitesinin yüzde yirmisi ile deşarj etmemiz gerekir. Örneğin iki bin mAh bir pilimiz varsa bu pili dört yüz miliamper ile şarj ederek kapasitesini ölçebiliriz. Kullanım ömrü doldukça pilin kapasitesi azalacaktır. Bu durum normaldir. Nominal kapasitesinin yüzde seksenine ulaşan bir pili önemli işlerde kullanmamak gerekir. Örneğin ilk aldığınızda dört bin mAh olan bir piliniz yıllar içinde üç bin iki yüz mAh'a düşmüş olabilir. Piller bu değere kadar düzenli kapasite kaybı yaşar. Ancak nominal kapasitesinin yüzde seksenine düşmüş bir pil kararsızlaşır. Bizi ne zaman yarı yolda bırakacağı belli olmaz. Birdenbire bozulabilir. Kapasite arttıkça ağırlık da artar. Kapasiteyi arttırarak kullanım süremizi arttırmak istediğimizde ağırlığı da hesaba katmalıyız. bir saat uçuş sağlayan yüz gram pil yerine beş yüz gram pil takıp beş saat uçuş süre, süresi hedeflerken drone yerinden kalkamayabilir. C değerine geçelim. C değeri pilin devamlı olarak kendi kapasitesinin kaç katı kadar akım verebileceğini gösterir. Hobi pillerindeki en önemli değerlerden biridir. Bir pilin üzerinde iki bin iki yüz mAh on C yazıyorsa o pilden anlık yirmi iki amper çekebilirsiniz devamlı olarak. Bunu kasteder C değeri. Yüksek deşarj özellikli hobi pilleri kapasitelerinin on beş, otuz, yetmiş katı kadar akım verebilir. R C araçlarda kullanılan piller bu özellikleriyle diğer pillerden ayrılır.
Bilinmeyen markaların etiketinde ve datasheet'inde yazan C değerine güvenilmemelidir. Çok yüksek akımlar çekeceğimiz için yeterli araştırmayı yaptıktan sonra alışveriş yapmalıyız. Aynı kapasitedeki pillerden C değeri yüksek olan pil daha ağırdır. iki bin iki yüz mAh yirmi C pil yüz elli beş gramken iki bin iki yüz mAh otuz C pil yüz altmış iki gramdır. Burst değerine geçelim. C değeri mutlaka datasheet'e bakılarak teyit edilmelidir. Pillerin büyük çoğunluğunun üzerinde C değeri yazarken bazı markalar burst değerini yazmaktadır. Burst değeri patlama değeridir ve genelde pilin C değerinin iki katı olur. Piller sürekli olarak patlama değeriyle çalıştırılmamalıdır. Patlama değeri en fazla birkaç saniye kullanılmalıdır. Kalkış anında veya cihazın en çok zorlandığı anında cihazlar burst akımına ihtiyaç duyabilir. Bazı pillerin üzerinde yetmiş C, yüz kırk C gibi değerler vardır. İlki C değerini, ikincisi burst değerini gösterir. Seri paralel pil yapımı. Piller seri bağlandığında voltaj artar, kapasite sabit kalır. Paralel bağlantıda ise kapasite artar, voltaj sabit kalır. İleride birçok batarya yapım videosu çekeceğiz. O videolarda bu konudan detaylıca bahsedeceğim. Seri bağlantı görseldeki gibi yapılabilir. Paralel bağlantı ise bu şekilde yapılır. İç direnç. Yüksek C değerine sahip sağlıklı pillerin iç direnci oldukça düşüktür. Hazır batarya alınmayacaksa batarya yapımında kullanılan hücrelerin iç direnci arasındaki fark yüzde beşten az olmalıdır. İç direnç pilin sağlığı ve orijinalliği hakkında bilgi verir. Yüksek akım verebilen li-po pillerin iç direnci çok düşüktür. Aynı voltaj ve C değerine sahip pillerden kapasitesi yüksek olanın iç direnci daha düşüktür. yirmi C pillerden iki bin yedi yüz mAh olan dokuz nokta bir miliohm iken iki bin iki yüz mAh olan pil on bir nokta dokuz miliohm'dur. Aynı voltaj ve kapasitede olan pillerden C değeri yüksek olanın iç direnci daha düşüktür. iki bin iki yüz mAh pillerden yirmi C olan on bir nokta dokuz miliohm iken otuz C olan altı nokta sekiz miliohm'dur. İç direnç zamanla yükselebilir. Her modelin iç direnci kendi arasında değerlendirilmelidir. Bir ma-, bir markanın fabrika çıkışındaki iç direnci üç miliohm olurken diğer markanın fabrika çıkışındaki iç direnci altı miliohm olabilir. Biri diğerinden daha kötü diyemeyiz. Li-po pillerle lityum iyon pillerin kıyaslaması. Li-po piller ve lityum iyon piller benzer özelliklere sahiptir. Voltajları, şarj yöntemleri, depolama koşulları aynıdır. Fiziksel farklılıklar vardır. Lityum iyon piller genelde birkaç format ve boyutta üretilirken li-po piller çok çeşitli boyutlarda üretilebilir. Yer sıkıntısı olan cihazlarda li-po piller daha elverişlidir. Aynı kapasite ve aynı C değerinde li-po piller daha hafiftir. Yapılan ölçümlerde yaklaşık kapasitedeki on sekiz altı yüz elli pil ile li-po pil kıyaslandığında on sekiz altı yüz elli lityum iyon pil daha hafif olabilir. Bunun sebebi li-po pilin çok daha yüksek akım verebilmesidir. Yüksek akım verebilmesi için eklenen maddelerden ve gördüğü işlemlerden dolayı ağırlığı artmaktadır. Doğru kıyaslama için voltaj, kapasite, C değeri gibi tüm şartların eşit olması gerekir. Tam kıyaslama yapabilmek için eşit kapasiteli piller lazım ancak elimde yok. bin üç yüz mAh ve yaklaşık on beş C'lik puntasız, lehimsiz üç adet on sekiz altı yüz elli pil yüz yirmi bir gramdır.
bin mAh ve yirmi C'lik üç seri li-po pil altmış beş gramdır. Aradaki farka bakarak li-po pil üç yüz mAh daha büyük olsaydı yine de lityum iyon pilden daha hafif olurdu diyebiliriz. Tabii ki üç bin beş yüz mah'lık on sekiz altı yüz elli piller de vardır. Ancak onların C akımı iki üç C seviyesinde olduğu için li-po pillerle karşılaştırmıyoruz. Li-po piller yüksek deşarj akımı isteyen R C araçlar için çok uygundur. Şarj yöntemleri. Li-po piller C C C V yöntemiyle li-po şarjı için üretilmiş cihazlarla şarj edilmelidir. Bu yöntemi pilleri test ettiğimiz videolarımızda anlatmıştık. Bu videoyu daha fazla uzatmamak için C C C V kısmına değinmiyorum. üç seri li-po pilin maksimum şarj voltajı on iki nokta altı volttur. Ancak yüksek deşarj akımına sahip pillerde genelde B M S kullanmıyoruz. Çünkü yüz amper, iki yüz amper B M S kullanmamız gerekir. Bu amperlerde çalışacak B M S'in boyutları gerçekten çok büyük olmalıdır. B M S kullanmadığımız için pilin artı ve eksi ucundan on iki nokta altı volt vererek şarj edemeyiz. Akıllı şarj aletleri ile tüm hücreleri dengeli bir şekilde şarj etmemiz gerekir. Birbirine eş pilleri seçmiş olsak da pillerin arasındaki fark zamanla açılabilir. üç pilden iki tanesi dört nokta bir volt olurken diğer pil dört nokta dört volt olabilir ve çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Cycle, bir tam şarj ve bir tam deşarja bir cycle denir. Pilin ömrü boyunca kaç kez kullanılabileceği cycle sayısından anlaşılır. Marka ve modele göre değişkenlik göstermekle birlikte li-po piller ortalama üç yüz beş yüz cycle ömre sahiptir. Birçok üretici beş yüz kullanım sonrasında pilin kapasitesinin yüzde seksene düşeceğini belirtir. Bu seviyeden sonra daha önce de belirttiğimiz gibi pil kararsızlaşır, performansı tahmin edilemez olur. Şarj voltajımız dört nokta ikiden ne kadar düşük olursa çevrim ömrümüz o kadar yüksek olur. Tablodan da görebileceğiniz gibi dört nokta iki volt yerine dört nokta bir volta kadar şarj ettiğimizde kapasitenin yaklaşık yüzde doksanını kullanırken çevrim ömrümüzü iki katına çıkarıyoruz. Yani akıllı şarj cihazlarıyla şarj voltajını ayarlayarak çevrim ömrümüzü iki katına, dört katına çıkarabiliriz. Şarj voltajının kapasiteyi kaç katına çıkaracağını gösteren yaklaşık bir formül vardır. V C H yerine şarj voltajınızı yazarak kapasiteyi kaç katına çıkaracağınızı ya da düşüreceğinizi görebilirsiniz. dört nokta iki voltta standart cycle sayısı beş yüz olarak kabul edilmiştir. Ben bunu dört nokta iki, dört nokta on beş, dört nokta bir volt için bir tabloda gösterdim. Bunlar tabii ki üreticiye, modele göre değişiklik gösterebilir. Ancak bir modeli, e, bu formüle göre şarj voltajını değiştirerek, e, kapasite sayısını, cycle sayısını arttırabileceğinizi bilebilirsiniz. İzlediğim bazı videolarda pillerinizi kesinlikle üç nokta yedi volttan daha fazla deşarj etmeyin denilmiş. Bu pil sağlığı açısından doğru olsa da bu şekilde pil kapasitesinin önemli bir kısmı kullanılmamış olur. Örneğin drone'umuz on dakika uçacaksa dört beş dakika uçar. Hem kapasitenin büyük bölümünü kullanmak hem de pil sağlığını korumak isterseniz üç volt, üç nokta iki volt civarına kadar deşarj edebilirsiniz. Pil ne kadar az deşarj edilirse kullanım ömrü o kadar uzun olur. Ancak birçok uygulamada kapasitenin yüzde onu, yüzde yirmisi çok yetersiz kalacaktır. üç nokta iki volta kadar deşarj ederek pil kapasitesinin yüzde doksanını kullanırken pilimizin kullanım ömrünü önemli ölçüde arttırabiliriz.
Pili sürekli yüksek sıcaklıkta kullanmak kapasiteyi ve çevrim ömrünü olumsuz etkileyecektir. Kısaca şarj, deşarj voltajını ayarlayarak ve ideal koşullara en yakın koşullarda yapılan kullanım pil ömrünü oldukça uzatabilir. Ağırlık, mobil uygulamalarda ağırlık çok önemlidir. Kapasite ve C değerinin ağırlığı arttırdığını biraz önce ölçüm yaparak göstermiştik. R C araçlarda kapasiteyi arttırmak için motorun taşıyabileceğinden daha ağır pil takılırsa motor hiç hareket etmeyebilir. Li-po piller kapasitesinin otuz katı, kırk katı, yetmiş katı kadar akım verebilecek şarjlı piller arasındaki en hafif pillerdir. Arkadaşlar, li-po pillerle alakalı videolarımızın ilki bu şekilde oldu. Bu videoda bahsettiğimiz başlıklarla alakalı sorularınız varsa, gelecek videolarda değinmemi istediğiniz şeyler varsa lütfen videonun altına yorum olarak ekleyin. Sonraki videolarda bu pillere nasıl lehim punta yapabileceğimizden, soket kablo seçiminden, çalışma sıcaklığından, arızalı pillerin onarımından, nereden pil alabileceğimizden, datasheet okumaktan, R C araçlar için pil seçiminden, li-po pillerin nasıl depolanacağından ve birçok farklı konudan bahsederek li-po pillerle alakalı tüm konularda bilgi vermeye çalışacağız. Bu video çok uzun olduğu için o konulara giremedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun devamını takip etmek isterseniz lütfen kanala abone olun.